Merhaba, ben operatör doktor Doğan Durmazer. Özel Optimed International Çorlu Hastanesi'nde üroloji uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün sizin merak ettiğiniz prostat konusu hakkında bilgi vereceğim. Prostat erkeklerde bulunan mesanenin çıkışında ve idrar kanalının distalinde bulunan yaklaşık 25 ile 35 gram arasında bir organdır. Prostat endokrin bir organdır. Yaşla beraber büyümeye başlar. PSA denen prostatik spesifik antijeni salgıladığı için tiroid hormonu gibi zamanla büyür. Şimdi prostat büyümesi bir lümen olarak düşünürsek mesanenin çıkışında idrarın subap şeklinde, halka şeklinde tutan bir organ olduğu için eğer prostat büyürse idrar kanalına karşı direnç geliştirmeye başlar. Kanalı inceltir. Kanalı inceltmeye başladığı zaman idrar yapmakta zorlanma şikayeti olur. Tabii ki her prostat büyümesi prostat semptomlarıyla ortaya çıkmaz. Eğer prostat dokusu dış ortama doğru büyürse bu şikayetlerin hiçbiri oluşmayacaktır. Burada önemli olan prostat dokusunun iç lümene doğru büyümesi. İç lümene doğru büyüdüğü zaman idrar akışını engelleyeceği için çeşitli problemler ortaya çıkacaktır. Şimdi prostatın iki türlü hastalığı vardır. Bir, halk arasında görülen iyi huylu prostat büyümesi, ikincisi de prostat kanseridir. İkisi birbirinden tamamen bağımsızdır. Birisi prostatın iyi huylu büyümesi tamamen fiziksel büyüklüğüne bağlı olarak gelişen semptomlardır. Nedir bu? Prostat büyür. Prostat büyüyünce kanalı daraltır. Kanalı daraltmasıyla beraber idrar yapmada zorlanma şikayetleri ortaya çıkar. Prostat kanserinde ise bu tip şikayetlerin hiçbiri olmayabilir. Prostat büyük olabilir, küçük olabilir. Prostatın büyümesinden bağımsız olarak prostat dokusu içerisinde kanseröz hücrelerin gelişmesidir. Prostat büyümesini genelde hastalar şikayetleri idrar yapmada zorlanma, sık idrara çıkma, idrar yaptıktan sonra rahatlayamama şikayetleriyle bize başvururlar. Biz genelde izlediğimiz yol şudur. İlk başta idrara sıkışık bir şekilde ultrasonografi çektiririz. Buradaki amaç ultrasonda mesane hacmi ve prostatın gramajını belirlemektir. Daha sonra üroflow dediğimiz bir işeme testi yaptırırız. İşeme testinde idrarın akış hızı, daha sonra idrar sonrası kalan mesanedeki rezidü idrar miktarı bizim için önemlidir. Eğer o idrar akış hızı 5 mm bölü saniyenin altındaysa ve idrar torbasında kalan miktar yaklaşık 50 cc'nin üzerindeyse bu demektir ki idrarı tam boşaltamıyor. Mesane içerisinde ciddi bir idrar kalıyor. Ondan sonra prostat tanısını koyarız ama burada en önemli dikkat edeceğimiz şey prostat hastalarında prostat kanseriyle karışmaması için PSA miktarının bakılması gerekir.
İlk hasta muayeneye geldiği zaman kan değeri olarak prostat spesifik antijen miktarına bakılarak onun normal ölçülerde olması bizi prostat kanserinden tamamen uzaklaştırır. Prostat kanserinin tedavisi mümkündür. Prostat kanserinin tedavisi 40 yaşından sonra yıllık PSA değerleriyle takip edilir. PSA değerinin yaşa göre değişmekle beraber 4 nanometre bölü milisaniyenin üzerinde ise bu hastalarda elle muayene yapılarak 2 haftalık bir tedaviden sonra PSA değeri hala artıyorsa veya düşmüyorsa, bir enfeksiyona bağlı yükselmemişse bunlara biyopsi yapılır. Biyopsi sonucunda prostat kanserinin skalası gelir bize. Hangi tarafta, ne kadar miktarda prostat kanseri var, hangi derecede var? Bunların derecelerine göre hastanın yaş durumuna, sosyal durumuna, genel hareket kabiliyetine göre tedaviler düzenlenir. Kısmen işaretidir ama geceleri sık tuvalete gitmek prostat hastalığıyla beraber başka metabolik hastalıkların da belirtisi nedir mesela? Düzensiz şeker hastalarında gece sık idrara gider veya nörolojik bir problemi olan hastalarda mesane kasının yeterince kasılmamasından kaynaklı olarak tam boşalamamasına bağlı olarak sık idrara gider. Böbrek yetmezliklerinde gece sık idrara gider. Onun için mutlaka hekime başvurup gece sık idrara gidenler prostattan mı yoksa diğer kronik rahatsızlıklardan mı kaynaklanıyor? Hekime başvurması gerekir. Hekimin ayrıcı tanıya gitmesi gerekir. Şimdi halk arasında yanlış bir inanış var. Prostat ameliyatlarından sonra cinsel hayatın erkeklerde çok azaldığına dair. Bunun böyle bir şeyi yok. Hatta guideline'larda yapılan araştırmalara göre prostat ameliyatlarından sonra cinsel aktivitelerde artış meydana geldiği bilimsel olarak kanıtlanmıştır. Buradaki cinsellik prostatın ameliyatıyla cinselliğin bitmesi arasında hiçbir etki mekanizması yoktur. Halkın anladığı burada şudur. Prostat ameliyatlarından sonra mesane boyunu tamamen açıldığı için erkeklerde cinsel ilişki sonrası sperm gelişi dışarıya doğru gelmez. Negatif basınçtan dolayı mesane içerisine doğru gittiği için erkekliğin azaldığı veya cinsel aktivitenin azaldığı yönünde yanlış bir yorum halk arasında mevcuttur. Doğal yollarla olabilir ama hastaların yaklaşık %50 ile 70'inde dediğim gibi cinsel ilişki sonrası sperm üretradan gelmez, mesaneye karışır. Bu tip hastalarda eğer çocuk istemi varsa idrar analizi alınarak idrar içerisinden sperm alınıp tüp bebek şeklinde yapılabilir. Ama bu genelde zaten belli bir yaşın üzerinde olduğu için üreme çağındaki hastaları çok ciddi etkileyen bir şey değildir. Tabii ki gelişebilir. Zaten prostat kanseri yaşla artan bir şeydir. Ortalama 80 yaşındaki bir insana biyopsi yapsanız %80 prostat kanseri çıkar. Her prostat kanseri tedavi edilmez. Genelde prostat ameliyatlarından sonra alınan parçalar laboratuvara gönderilir. Patoloji sonucuyla gelen eğer prostat kanseri varsa onun tedavisine tekrar başlanır.
Yaşam tarzında düzenlemeler genellikle sık idrara gitme, idrar torbasını tamamen boşaltmak için çeşitli manevralar yapabilir ama en önemli şey burada mesane kas dokusunun tamamen bozulmamasını sağlamak. Çünkü prostat semptomları başladıktan belli bir süre sonra 12 ile 16 ay sonra mesane dokusu bozulacaktır. Sonrasında prostat tedavisi yapılsa bile mesane kas dokusu düzelmeyeceği için bu tip şikayetler devam edecektir. Onun için gelen hastalarda mutlaka belli skalalar içerisinde medikal tedaviyle bu şikayetlerini giderebilirler. Son olarak söyleyeceğim şey şu. Eğer bir insanda 40 yaşının üzerinde sık idrara gitme, idrar yaparken zorlanma, gece idrara sık kalkma veyahut da idrara başlarken bir müddet sonra idrar gelmesi var ise mutlaka bir hekime başvurun prostat açısından. Bu hem prostat kanserinin erken teşhisi hem de iyi huylu prostat büyümesinin erken tedavisi açısından en önemli faktördür. Tekrar görüşmek dileğiyle sağlıklı günler dilerim.